Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Kalbi selim ve bedeni tahir ile Rabbisine münacat etmeli, melekler de o namaza duhulü mümkün olsun. Zira melekler Hazreti Hüda'nın kapısında dururlar. Eğer namaz kılan kimsede batini maraz bulunursa meleklerin o namaza duhulü mümkün olmaz. Onun için mümin kul kalp ve kalıbını birleştirerek cesediyle namazın tadili erkanına, kalbiyle huzu ve huşuna riayet ederek kılmalıdır. Namazın zahirine, tadili erkana riayet edip de batınını, huzu ve huşunu riayet etmemek, şol hasta bir kimseye benzer ki vücudunun dış kısmında bir çıban çıkmış, iç kısmında da ağır bir hastalığa tutulmuştur. Bir doktora müracaat ederek muayene olmuş, doktor çıban için bir merhem, ağır hastalık için de acı bir ilaç vermiş. Hasta merhemi çıbanına sürmüş ise de ilaç acıdır diye içmemiş. Acaba bu çıbanın iyi olmasıyla iç alemindeki hastalığın iyi olmaması hastayı sıhhate kavuşturur mu? İşte namazın zahirine dikkat edip de batınını ihmal eden kimsenin de hali buna benzer. Bir hadis-i şerifte Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan şöyle buyurdu. Peygamber Efendimiz, biriniz namaz kıldığı zaman bir daha namaza dönmeyeceğini zanneden, öleceğine kanaat getiren, son olarak namazını korku ve huzur içerisinde kılan kişi gibi namaz kılsın. Deylemi Cami-i Sagir. Namaza kalktığınız zaman her şeye veda eden kişinin namazı gibi namaz kıl. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sizden biriniz namaza kalktığı zaman her şeye veda eden kişinin namazı gibi namaz kılsın. Sizden biriniz namazı kılmaya kalkınca Allah Rabbine münacat etmiş olur. Ancak Rabbine münacat etmiş olur. Onun için ona Rabbine nasıl münacat edileceğini düşünsün. İyi kıraat ve zikretmeyi ve kalbinden dünya heves ve iştigallerini atmayı temin etsin. Hakim Cilt 10 40 nolu hadis.
Kişi namazının içine girdiği, daldığı zaman Allah'ın yüzüyle, rahmetiyle, feyziyle, ihsanıyla ona yönelir. Artık o kişi namazından dönünceye yahut kendisinden fena bir hades, abdesti bozan bir hal vaki oluncaya kadar Allah ondan yüzünü çevirmez. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşim, namazda tadili erkana riayet inşallah. Namazdan evvel Allahu Teala'ya istiğfar getir. Müminin mühim vazifelerinden biri de her namaz vakti yaklaşınca zahir ve batın kusurlarını araştırıp kibir, haset, gıl, mekir, hubbu dünya gibi sıfatı habise ve efali kabadan kalp ve ruhunu temizlemek için namaza kıyamdan evvel tövbe ve istiğfar etmek lazımdır. Tövbe ve istiğfar eden insan ne yapar? Temizlenir. Onun için mümin kalp ve kalıbını birleştirerek cesediyle namazın tadili erkanına kalbiyle, huzu ve huşu ile riayet ederek kılmalıdır. Namazdan önce tövbe etmek nedir? Şarttır. Allahu Zülcelal bizlere layıkıyla namaz kılmayı nasip etsin. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Celal Abbas'ın Allah nezdinde öyle bir makamı vardır ki kıyamet gününde bütün şehitler ona gıpta ederler. Ben hayra vesile olmak istiyorum derse Allah onu hayra vesile eder. Dolayısıyla Allah onu o yaptığı hayırdan, iyilikten ve güzellikten dolayı sever. Bu yüzden bizim de vesile olanı sevmemiz gerekir. O bizim için Allah'ın kudret elidir. Çünkü Allah onunla bize yardım edip ihsan ve ikram etmiştir. Dolayısıyla nimete vesile olan kişiyi sevmemiz, ona teşekkür etmemiz gerekir. Ama teşekkür ederken asıl nimetin Allah'tan geldiğini de bilmemiz, iman etmemiz, bunu kesinlikle unutmamamız lazım ki Allah'a şükretmiş olalım. Allah hiç kimseye sevdiğinin acını göstermesin. Günün haklı çıktığı yerde adalet bekleme. Güce tapan insanların olduğu yerde huzur bekleme. Siz önce beyninizdeki orospuya sahip çıkın. Kadınlar kendi namuslarına sahip çıkarlar. Beyin gökyüzünden daha geniştir. La ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billah diye dua eden her dilediğine kavuşur. Allahümme inni eselüke bi enni eşhedü enneke entallahu la ilahe illa entel ahadus semadul lezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beş vakit namazının misali tıpkı herhangi birinizin kapısının önünde akan gür ve parlak, berrak bir nehrin misali gibidir. O kimse günde beş vakit kapısının önünden akan nehre dalarak yine yıkanırsa acaba böyle bir kimsenin bedeninde sizce kir kalır mı? Sahabe hayır ya Resulallah, hiçbir şey kalmaz. İşte suyun kiri götürmesi gibi beş vakit namazda insanın bütün günahlarını siler süpürür buyurmuştur.